Herkese merhabalar. Bu videoda sizlerle önümüzdeki zamanlarda çıkacak en iyi ücretsiz oyunlara bakacağız. Listede çok güzel oyunlar var. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. İlk oyunumuz Arc Raiders. Hem P V P hem de P V E olan bir extraction shooter oyunu. Oyundan kısaca bahsedeyim. Uzaydan gelen acımasız ve mekanize bir tehdit olan Ark saldırısına karşı saldırıyı püskürtmek için Raiders isimli savaşçılardan oluşan bir ekiple bir araya geldiğiniz yüksek dozda bilim kurgu içeren co-op üçüncü tekil bir nişancı oyunu, yani T P S bir oyun olacak. Oyunda öldürdüğümüz düşmanları lootlayacağımız ve düşmanları alt etmek için araçlar ve aletler geliştireceğimiz söyleniyor. Ayrıca fiziği ve çevreyi kendi yararımıza kullanarak doğaçlama yapabileceğimiz de söyleniyor. Oyun ne zaman çıkacağı henüz belli değil. Fragmanından da zaten oyunun ne kadar iyi durduğunu görebilirsiniz. Ayrıca oyun ücretsiz bir şekilde çıkış yapacak. Kesinlikle istek listenize ekleyin. İkinci oyunumuz Boneless adında korku dolu karanlık bir evrende gidecek P V P ve P V E ücretsiz oynanabilen bir korku F P S oyunu. Oyun Hunt Showdown oyunundan bol bol esinlenmiş gibi duruyor. Ayrıca oyunda çeşitli çeşitli silahlar olacak. Av tüfekleri, büyüler, yakın dövüş silahları ve ustalaşabileceğiniz yetenekler olacak. Ve bunu ücretsiz bir şekilde sunacak olması da çok iyi. Bu oyunda yakında çıkacağı söyleniyor. Kesinlikle istek listenize ekleyin. Üçüncü sırada Throne and Liberty adında bir M M O R P G oyunumuz var. Oyun tamamen yeni bir deneyim sunuyor. Oyun dikkat çeken yeniliklerinden birisi farklı koşullarda çeşitli hayvan formlarına dönüşebilmemiz olacak. Bu sistem oyuna yeni bir boyut katıyor ve oyunun en önemli parçası aslında. Kale kuşatmaları gibi klasik M M O özelliklerini de modernize ediyor ve bu özellikleri de açık dünya yapısına entegre ediyor. Oyunda sadece insan ırkını oynayabiliyorsunuz ancak karakter özelleştirme seçeneklerinin genişliği kendinize özgü bir avatar yaratmanıza olanak sağlıyor. Hem P V P hem de P V E bir oyun. Şu anda sadece Güney Kore'de oynanabiliyor. Fakat ilerleyen zamanlarda Steam'e eklenip bütün dünyaya açılacak. Eğer yeni ve hype yüksek bir M M O oyunu deneyimlemek istiyorsanız mutlaka istek listenize ekleyin. Kısa bir hatırlatma, videoları izleyip kanala abone olmayan kullanıcı yüzdesi yüzde doksan yedi gibi çok yüksek bir oran. O yüzden içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı unutmayın. Sıradaki oyunumuz Path of Exile iki. Path of Exile oyununu illaki duymuşsunuzdur. Tüm modern A R P G türündeki oyunlara taç çıkartan nitelikte bir oyun. Önünüze çıkan her şeyi öldürüp ganimet toplayıp karakterinizi geliştirdiğiniz bir oyun. Diablo tarzında, hatta oyun Diablo ile kıyaslayan çok fazla oyuncu var. Absürt büyüklüğe sahip bir yetenek ağacı bulunuyor oyunda. Hem tek başınıza hem de çevrim içi çok oyunculu oynayabildiğiniz, oynaması ücretsiz bir aksiyon R P G oyunu. Path of Exile'ı şu anda Steam'de ücretsiz bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Ama ilerleyen zamanlarda ikinci oyunu da çıkacak. İlk oyuna bakın. Zaten beğenirseniz ikinci oyunda aynı tarzda olacak. Tabi üstüne daha fazla içerikler eklenmiş şekilde. İlk oyunu beğenirseniz ikinci oyunda istek listenize ekleyebilirsiniz. Sıradaki oyunumuz Soulframe. Warframe'i yapan ekibin geliştirdiği yeni M M O R P G türünde bir oyun. Büyülü ve zengin bir fantezi dünyasında etkileyici manzaraları, yaratıkları ve detaylı çevreleri keşfedebileceğiz. Kendi karakterlerimizi yaratma ve özelleştirme konusunda geniş bir yelpazeye sahip olacak. Farklı ırklar, sınıflar ve yetenek ağaçları arasında seçim yaparak benzersiz bir oyun deneyimi yaşayacağız. Ayrıca oyunun çok etkileyici grafikleri ve görsel efektleri de bulunuyor. Farklı yetenek kombinasyonları, stratejiler ve taktikler kullanarak çeşitli düşmanlarla hızlı tempolu aksiyon doyacağız gibi duruyor.
Sırada kıyamet sonrası nişancı deneyimini bizlere aktaracak olan Ashfall oyunu var. Oyunumuz yapay zeka tarafından ele geçirilen ve robotlar dışındaki tüm yaşamı yok etmeyi amaçlayan büyük bir nükleer savaş tarafından yok edilen bir dünyada geçecek. Çöller, terk edilmiş kasabalar, eski dünyadan kalma yıkık dökük alanlar, hayatta kalanların yerleşim bölgeleri ve daha fazlası yer alacak oyunda. Her bir alan farklı bir temaya ve atmosfere sahip olacak. Bunun yanı sıra hayatta kalanların kendine özgü yaşayış biçimleri ve kültürleri bulunacak. Oyun zaten Fallout'tan ilham almış. Yani benzerlikleri çok fazla. Oyun sadece bilgisayarda değil, aynı zamanda mobilde de oynayabileceğiz. İstek listenize mutlaka ekleyin. İlla ki çıktığı zaman oynarsınız. yedinci sırada Division evreninde geçecek olan bir Ubisoft oyunumuz var. Oyunumuzun adı Division Heartland. Serinin daha önceki şehir tabanlı yapısından ayrılarak oyuncuları kırsal bir küçük Amerika kasabasının ortamına çekecek. Oyunumuz hayatta kalma, aksiyon, P V P, P V E ve nişancı oyunu olarak tanımlanan bir oyun. Hem yapay zeka gruplarıyla hem de diğer oyuncularla etkileşim halinde olacağız. Oyundaki amacımız kasabayı haydut ajanlardan ve onu tehdit eden virüsten korumak olacak. Division serisini sevmiyorsanız bile istek listenize almanızı tavsiye ediyorum. Zaten tamamen ücretsiz bir oyun olacak. O yüzden denemekte fayda var. sekizinci oyunumuz Project Mugen adında oynaması ücretsiz bir M M O R P G oyunu. Oyun Genshin Impact ve Cyberpunk'ın karışımı gibi duruyor. Ayrıca oyun çoğu platformda, bilgisayarda, mobilde ve PlayStation'da oynayabileceksiniz. Oyunun bir açık dünyası olacak. İnsanlarla birlikte aynı alanda oynayacaksınız. Oyunu oynarken hem çeşitli anormalliklere hem de dünya dışı olaylara tanık olacaksınız. Bir yandan da çok güzel tasarlanmış açık dünya şehirlerini keşfedeceksiniz. Dövüş sistemi de fragmandan gördüğümüz kadarıyla çok güzel duruyor. Oyun çıkış tarihi henüz belli değil ama erkenden gidip sitesinden ön kayıt yaptırabilirsiniz. Sıradaki oyunumuz Blue Protocol adında bir M M O R P G oyunu. iki bin on beş yılından beri Bandai Namco tarafından geliştiriliyor. Oyunda binlerce yıllık çatışma ve teknolojinin aşırı kullanımından sonra yıkımın eşiğine gelen Regnas isimli dünyada kahramanca bir yolculuğa çıkıyoruz. Karakterinizi istediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Ayrıca oyunun başında da birbirinden farklı yeteneklere sahip beş sınıftan birini seçip oyuna başlıyorsunuz. Akıcılığı ve oynanış mekanikleriyle çok kaliteli duran bir oyun. Vuruş hissiyatı ve benzeri dinamikler gayet tatmin edici. Bildiğim kadarıyla da oyunda P V P olmayacak, sadece P V E olacak. İleride eklenebilir ama en azından oyun çıkışında P V P olmayacak. Oyunun bu yıl çıkması planlanıyor. Anime kültürünü sevin ya da sevmeyin, mutlaka istek listenize eklemeniz gereken bir oyun. Son oyunumuz Once Human bu yılın üçüncü çeyreğinde çıkması planlanıyor. Kıyamet sonrası garip bir gelecekte geçen çok oyunculu bir açık dünya hayatta kalma oyunudur. Oyuna başlamadan önce güzel bir karakter özelleştirme ekranında karakterinizi yapıyorsunuz. Canavarlarla savaşmak, kaynaklar için rekabet etmek, kendi bölgenizi inşa etmek ve daha bol bol içerikler bulunuyor. Oyunda silah çeşitliliğinin çok fazla olacağı söyleniyor. Oyunu sadece bilgisayardan değil mobilden de oynayabileceksiniz. Ayrıca arkadaşlarınızla birlikte de oynayabiliyorsunuz. Ayrıca bu listede tek çıkış tarihini bildiğimiz oyun bu. O yüzden kesinlikle listenize ekleyin. Çıktığı gibi oynarsınız. Bu videodan da bu kadardı. Sizin önümüzdeki dönemlerde çıkmasını beklediğiniz oyunlar neler? Yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.